Selam herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Ve de videoma tabii ki. Geçen hafta video yükleyememiştim. O yüzden bu hafta çekmeye karar verdim. Yani yoğun bir okul dönemi geçiriyorum. 10. sınıf olduğum için. Seneye ve ondan sonraki seneye daha yoğun olacak, evet. Ve 2 hafta kaldı sınavların, yazıların başlamasına. O yüzden daha sonraki videolar büyük ihtimalle ders çalışma videoları olarak gelecek. Şimdi Turgut'tayız. Biraz hızlı hızlı konuştum. Evet, şimdi Turgut'tayız. Birkaç bir şey alacağız burada. Aldığım bir tane bir ceket vardı. Onu değiştirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra dişim değil, diş telim, dişim ağzımı acıtıyor. O yüzden onu düzelteceğiz. Öyle, şimdi bizim marketteyiz. Öyle bir şeyler alacağız burada. Çok boş yaptım. Neyse. Annem nerede? Ona bakayım. Annem şurada. Bir dakika. Görünüyor mu? Ben korktum. Ben kuşlardan korkuyorum zaten. Neyse, şimdi kapatayım. Annem gelsin, ondan sonra diğer aldıklarımızı göstereyim. Annem gelirse tabii. Nihayet geldi.
Arkadaşlar.
<laughs> Şimdi mayonez ve ketçap aldık. Oraya gidiyoruz. Arabamız şurada. Evet, şöyle süt şeyler var. Anneme devrettim taşıma işini. Çünkü hem çekip hem taşımak zor oluyor arabayı. Soda falan alacak mıyız?
Sodalara bakacağız, indirimli var mı? Nerede sodalar?
Şurada. Soda bölümü. Sade yok mu? Sade soda yok galiba. Öbür tarafta arkada mı kaldı ki?
Burada hep meyveliler var. Sade yok. Neyse. Bakınıyoruz. Olur. Bu şekilde meyve suyu da aldık. Ya meyve suyu mu deniyor ona? Ne deniyor? Şunlar çok güzel oluyor. Şimdi abur cubur kısmı. Gel. Şurada içecekler de var işte. Fanta, kola tarzı şeyler. Ne aldım? Şöyle bir çikolata. Bunlardan alacak mısın anne? Biskrem. Kuş. Gözüküyor mu? Işıktan dolayı gözükmüyor. Evet şimdi. Bulamadım. Orada mı? Yok, o değilmiş. Annenin oradaymış.
Senin boyuna
Evet. Kısa boylu olma sorunları. Şimdi kılıfçıya geldik. Kılıf beğeniyorum. Bakabilsem güzel aslında.
Bunlar 11 mi?
Hı hı, hepsi 11 yazıyor zaten. Sert. Aslında şu çok güzel duruyor da bunun burası şey değil, koruyucu değil. Bu şekilde bakıyorum. Yani hepsi siyah mı? Şey. Beğenmedim bunu çok.
Şu olmaz. Şu mu? Çok beğenemedim ben bunu. Biraz çabuk olman gerekiyor. Bak oraya gitmek istiyor. Mora. Bunu mu alayım? Yumuşak gibi. Bunlar güzel gibi. Deneme imkanımız yok ama değil mi? Bunu bir deneyeceğim.
Evet, şimdi biz eve döndük geri. Daha önceki hafta aldığım kıyafetleri size gösteremiyorum çünkü annem onları yıkamış ve şu anda ıslaklar. O yüzden gösteremeyeceğim. Ama şimdi kardeşime cicciobello aldık. Onun açılışını yapacağız beraber.
Çok güzel bir bebek.
Evet, ben gözükmüyorum ama zaten çok da gözükmeme gerek yok. Oyuncak böyle bu şekilde. Burada da kardeşim duruyor. Şöyle göstereyim oyuncağı.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak böyle.
Oo.
Sen ablacığım. Şimdi
Çok heyecanlıyım.
nereden açalım?
Uzun zamandır istediğim bir bebek. Bu arada babamın like atın ve abone olun. Babam çok beğeni istiyor sizden. Bir de babam telefon kılıfını değiştirmiş, biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, telefon kılıfımı değiştirdim zaten. Onu gösterdim ben arkadaşlar. Evet, açabilirsem tabii ki oyuncağı. Yay! Oyuncak bu şekilde.
Ama makasa ihtiyacım.
Evet, makas getir hadi ablacığım. Şimdi makası aldık, geldik.
Emzi
Şuralarını keselim. Kesebilirsek tabii.
İğne çıktı. İğnenin ucu da varmış.
Şöyle. Bu şekilde iğnesi, şırıngası.
İğneyi basayım mı bir?
Dur.
İğneyi basacağım.
Göster iğneyi bir. Ben de şöyle açayım.
İğne şöyle. Gerçekten korkmayın. Zaten oyuncak bir iğne. Değil mi abla?
Hı hı. Unutmuşum size. Bu şekilde kılıfım böyle. Gayet beğendim. Güzel bir kılıf. Yani mor rengine kadar, mor lila tonları rengine kadar sevdiğimi biliyorsunuz zaten, artık anlamış olmanız gerekiyor. Böyle videonun kapanışını yapmışım zaten, bunu araya bir yere koyarım.
Bak arkadaşlar bir
Görüşmek üzere. Şimdi biz pilini verdik. Bu şekilde ağlamaya başladı. Emziği verdik ve uykuya daldı. Nefes alıp veriyor.
hasta oldu. Ben ateşini ölçelim.
Dur dur. Ateşini ölç ama yanakları hala kırmızı bakın.
Bu şekilde kırmızı.
Ama ateşi olsa ama burası kırmızı olur.
Hı hı. Dur aşkım.
Şu tarafta
Kulağına bakacaksın ateşine. Çek elini şuradan görelim.
ateşi yok. Hemen hangisi ateş şurubudu?
Bir dakika.
Ama şu mu?
Dur. Hala bak ateşi çıkık. Bu şekilde.
Ama şu mudur? Şunları açalım bir.
Dur. Dur bir. Açacağız. Bu şekilde kırmızı ölçüyor.
Bak. Ağlama benim minnoşum.
Kırmızı. Şimdi emziği çıkarttık. Tekrar ağlamaya başladı. Şu şekilde şeyleri var. Bunları açacağız şimdi.
Bakın emziğine. Hemen lütfen.
Çek emziğini.
Ağlamasın.
Şimdi emziği çıkart. Sütünü vermeyi deneyeceğiz. Bu sütü. Bu şekilde sütü.
Ben vereceğim.
Emziğini ver.
İçiyor.
Şey yapma hepsini. İçti mi?
İçti.
Yok hayır. İçmiyormuş. Hala geçmedi.
İçiyor mu? Hemen iğne.
Yok hayır. Diğerlerini deneyeceğiz şimdi. Ateşi hala düşmemiş.
Aa, burada delik yok.
Emziği nerede? Emziğini takalım.
Ben takacağım. Ben annesiyim. Ağlama.
Hala düşmemiş ateşi. Çıkartalım. Şimdi bu da vitamin. Yok bu vitamin değil. Bu öksürük şurubu. Bunu verelim deneyeceğiz.
Arkadaşlar.
Dene bakalım.
Delik yok değil mi?
Delik yok, düşmüyor. Dene bakalım şimdi.
Vitamin. Hala yanak.
Dur, kaç saniye tutunca?
Kaç saniye diyor?
Dur. 10 nefesten sonra 3 dakika uyumasına izin verirseniz otomatik olarak kapanır. Ama karnı masaj yaparsanız rahatlama sesi duyarsınız diyor.
Yeter. Oldu mu?
İlaçları verin diyor.
O yanağı biraz geçiyor sanki.
Dur bakalım, ateşine bakalım şimdi. Çıkarma. Ver, geri ver. Bastır.
Hala ateşi var. Hala geçmemiş. Çıkartabilirsin şimdi. Şimdi bunu deniyoruz. Bu da vitamin. Çakılı kaldı.
Dur, emzik nerede?
Dur. Emzik değil şimdi buna.
Bebeğim ağlama.
Tut böyle. Arkasına tutar mısın ablacığım? Ben de ateşine bakayım.
Düşüyor.
Yok, hala düşmedi ateşi. Hiçbir şekilde ateş düşmüyor. Çıkar şimdi.
Emziğini de takın. Emzik nerede?
Hala ağlamaya devam ediyor.
Emzik nerede?
Emziği burada.
Dur takalım da orası.
Şimdi hiçbir şey işe yaramadı.
Burasını
Karnı olalım. Emziği çıkartalım. Karnına masaj yapalım.
Hasta mı? Bakayım kalbi tutuyor mu?
Az. Şimdi iğne zamanı.
Ağlar mı?
Hı?
Ağlar mı?
Şuradan açıp iğnesini yapacağız. Şurada şöyle şu şekilde bir delik var.
Ağlaması lazım. Ağlamaması lazım.
Şu deliği göstereyim. Şöyle bir deliği var burada. Hadi bastır. Ağlıyor. Sakinleş. Sakinleş.
De.
Tamam.
Ama
Emziğini ver. Emziğini ver.
Kusabadı.
Cicciobello'muz iyileşti. Güzel bebeğimiz. Salih Gül'ün hediyesi. Yaşasın.
Cicciobello iyileşti. Canım bebeğim.
Çok güzel. Şimdi uyuyor. Devam ediyor uyku. Evet. Aslında ben bir iki tane aldığım şeyi gösterebilirim. Şu şekilde marketten kendim gözükmüyorum. Hı. Şöyle göstereyim. Hala horluyor bu bebek. Şöyle bir, ne denir buna? Ağız şey. Dur. Ya bunu hani ağzınıza dişinizi fırçaladıktan sonra gargara yapmak için kullanıyorsunuz ya. O şeyden aldım işte, neyse ne. Şöyle bir tane aseton aldım. Asetonum bitmişti.
Aseton.
Sonra şundan aşırı memnunum ve bunu size önermek istiyorum. Şu şekilde Morphos'un nasıl okunuyorsa şu şey görünüyor zaten. Bunu alın aldırın. Yani sadece kendim kullandığım için söylüyorum.
Aba, ateşine bakayım mı?
Efendim? Bak ablacığım. Sadece kendim kullandığım için öneriyorum. Yani çok güzel bir şey.
Ateşi düşmüş.
Bir de böyle bir
Ateşi düşmüş çünkü yanakları şey.
şey aldım. Tişört. Tişört olmuyor, sivit mi oluyor neyse. Şöyle kapşonlu. Böyle bir şey.
Şey. Gerek.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Daha sonraki günlerde demeyeyim. Her hafta video yüklüyorum. Her haftada bir kere video yüklüyorum. Çünkü okulda video çekip yüklemek çok sıkıntı oluyor yurtta kaldığım için. O yüzden eve geldiğimde hafta sonları çekiyorum ve o zaman yüklüyorum.
Aba ben sütünü vereyim mi?
Ver ablacığım. Kardeşim çok beğendi oyuncağı şimdi. Ağlamaya başladı ama ben konuşma yapıyordum burada.
Ne oldu?
İşte
Ama ateş çıktı yine.
tamam, yap, oyuna devam etsen, ben burada bir şey konuşuyorum. O yüzden hafta sonları yükleyebiliyorum videoyu sadece. Ondan sonraki iki haftada
Aba bir şey diyeceğim. Ateş çıkınca bir şey olmuyor değil mi?
sonraki 2 haftada ya söyleyeceklerimi unuttum ya. 2 hafta sonra yazılarımız başlıyor. O yüzden yazılı haftası, yazılıya çalışıyorum, ders çalışma, vlog tarzı şeyler gelebilir.
Takılı kaldı.
Sonrasında bu şekilde. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bunu da içireyim. Bunu da içireyim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kardeşim oynamaya hala devam ediyor. Hoşçakalın. Sen de bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar. Şimdi emzini takalım.
Bebekle oynamaya devam edeceğiz biz zaten.